Yok asla ağlamam ben ya. Erkek adam ağlar mı? Hiç ağlamakla yakından uzaktan alakam yok.
Senin ta
Bu kim oğlum bana seslenip seslenip duruyor, arkada AFK'ydım amına koyayım.
Kardeş.
Ne var lan?
Birader fabrikaya nereden gireceğim ben?
Gel takip et. Takiple.
Tamam.
Gel gel. Ben bir dolaştırayım da amına koydum gel. Bunun Mercedes'in üstünde niye taksi yazıyor amına? Oğlum niye gelmiyor bu? Oğlum mal mısın? Takip etsene ya.
Birader takip ediyorum, sen bassana.
Oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim.
Gel. Fight çıkacak aramızda şimdi. Aa! Ananı sikeyim. Gel de seni fabrikaya götüreyim ha. Lan araba takılı kalıyor amına koyayım. Oğlum. Ha. Gel. Nerede bu? Burası.
Hocam burası mı? Abi.
Aynen öyle. Mekan.
Girişi nerede?
Git bulursun ya. Sağda solda bir soruştur.
Abi. Sağ ol sağ ol.
Bir sağda solda sor, hadi siktir.
Allah Allah.
Hadi hadi siktir.
Hadi hadi. Bak yoluna.
Bana mı diyorsun oğlum? Bana mı diyorsun lan?
Evet sana diyorum. Ananı satayım.
Bana mı diyorsun oğlum? Gel gel gel. Gel amına koydum.
Ah, ah,
Bana mı diyorsun lan? Zibidi. Ha? Amına gel buraya gel.
ah.
Gel.
İnmeyeceğim.
Gel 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 gel.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim. Ah, inmeyeceğim.
Gel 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 gel.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim.
Amına koydum. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya. Orospu çocuğum, öldürürüm seni. Gel buraya gel.
Ah, ah, ah ölüyorum. Ah, ah kalp krizi. Ah, kalp krizi.
Oğlum in aşağı. İn.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim.
Aşağı in.
İnmeyeceğim.
Orospu çocuğum sabaha kadar burada beklerim. Bak beklerim. Bak deliyim. Sen benden delisin.
Ben senden daha deliyim ha. Sabaha kadar burada yaşta ananı avradını. Hocam sabaha kadar.
Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Ha? Sabahtan beri o yok bu yok. Yarrak var. Olur ya Manolya. Arabanın anahtarını ver. Kur'an çarpsın var ya. Vermezsen verme amına koyayım. Gel bakalım, bekle burada evlat. Arsa satacağız seninle beraber. Şimdi sarı sayfaları bir açalım. Yellow page. Tamam, arsamızı da attığımıza göre her şey çok güzel olacak bu saatten sonra, zengin olacağız. Parayı kıracağız lan. Duyuyor musun beni? Doktorum bu arada ben. Tedavi edeyim mi seni? Duyuyor musun beni? Kişinin gözleri açıktır. Lan duyuyor musun beni? Gözünü sikeyim. Lan lan zibidi. Tedavi edeceğim ben seni. Biraz bekle. Şu arsayı satak, sonra bir ev alacağım. O arsayı satışa bir koyalım. Bakalım arsamızı ilana koyalım. Zaten son zamanlarda değerleniyordu. Arsa olmayan adam adam mıdır la? Duyuyorsan elini kaldır bakayım. Beni duyuyorsan elini kaldır. Numaranı ver Sercan. Vay.
Alo merhaba.
Merhabalar.
Bir sarı sayfalarda bir ilan görmüştüm de arsa ilanı.
Abi şimdi şöyle bu arsayı satıyorum. Fakat bir problemimiz var. Yani gelirsen burada konuşuruz arsayı.
Tamam. Konum neresi acaba?
Konum ben sana hemen atayım abi konumu.
Tamam tamam.
Tamamdır abi, görüşürüz, öptüm yarrağından.
Görüşürüz. Amına.
Özel numara diye. Alo alo.
Selamünaleyküm aslan kardeşim.
Eyvallah, sen kimsin?
Kardeş ben ilanını gördüm de bu arazi kaç dönüm kanka bu arazi?
Kaç dönüm? Vallahi bir 4-6 dönüm var ya. Dağ direkt yani, dağ satıyor. Arada tapusu bende.
Allah. Konum kaç?
Aradan tapusu bende, konumu atıyorum. 2 tane müşteri bulduk lan. Aha bir tane daha.
Alo, alo.
Aleyküm.
Aleykümselam. Arsa için mi aradınız?
İçin aradım dayı.
Tek tek şu numaralara bir nasıl yapacağız? Birader ben sana nasıl konum atacağım?
Sen neredesin tam olarak?
İşte konum atabilsem söyleyeceğim nerede olduğumu.
He.
Bekle ben sana direkt Twitter'a yeni fotoğraf atıyorum.
Vallahi sakın bak sakın sakın kimseye satma. İki katını vereceğim.
Hop hop. Aa!
Ben çarptım be adam.
Ne bağırıyorsun ya sen de adama?
Önüme kırdı, görmüyor musun?
Görmüyor musun adamın halini?
Aman beyefendi, iyi misiniz?
Dayı oğlu yavaş ol, gözünü seveyim ya. Kafa kafaya verdiniz.
Beyefendi, tarla için konuştuğum siz miydiniz?
Evet doğru. Buyurun gel. Gelin arsayı gezdireyim size biraz. Ya arkadaş da arkadaki de alıcı da.
Ben buraya talibim beyefendi.
Vallahi ben de talibim buraya.
Aynı şekilde ben de ya.
Oğlum zaten seni değil mi? Sen nasıl talip oldun?
Şimdi abi arsa tam olarak buradan başlıyor. Yani buranın başından tut şu karşıdaki dağa kadar.
Nereye?
Kaç dönüm burası?
Şuraya mı?
<laughs> 1 milyon dönüm falan galiba. Şuradaki dağa kadar.
1 milyon dönüm.
Anasının amıyım.
Buradan şu aşağı kadar.
He.
Şu arabaların oraya kadar mı?
Olsa olsa 6-7 dönüm falan.
Arabaların oraya kadar aynen öyle. Sen bir gelsene, ben de geleyim.
Geleyim seninle.
Dayıoğlu siz bekleyin, biz bir konuşup geliyoruz.
Benim ismim Avanak.
Avanak mı? Ha, Avanak Abdi.
Aynen öyle.
Benim canımı sıkma, senin kafana burada mermi boşaltırım. Oğlum! O!
Senin ta ananı.
<laughs> Arsada fight çıktı. Arsanın sahibi sen olamayacaksın lan orospu çocuğu. <laughs> Ananı sikeyim.
Sen kimsin oğlum? Sen o...
Oy oy oy. Oo, fight çıktı. Ananı sikeyim, ne oluyor? <laughs> Beybile de çevirdi beni bak. Orospunun evladı. Aha. Daha da fight.
Bırak adamı, adam bırak. Oğlum arabayı al gel.
Adam ortalığın amına koydu. Bu şarkıyı kim açtıysa anasını avradınız. Abi bas bas.
Abi hangi ara açtın o ST'dir 777'dir.
Abi arsaya amına koyayım, devlet el koydu galiba.
Ne diyorsun ya? Ha ben alacaktım işte 30 milyon artı.
Ya. Abi sen para değil götün versen yine kurtarmaz.
30 milyon mu?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun? Kafana sıkarım.
Hadi.
Ne?
Hadi.
Ne?
Hadi.
Ne?
Lan hadi diyorum.
Ne? Arabanın amına yarram veririm. Arabanı sikerim, seni sikerim.
Yapamazsan.
Önce arabayı sonra arkadaki çocuğu sikerim.
Lan.
Götünü de sikerim.
Lan ne diyorsun amına?
Elindeki silahı da sikerim.
İn lan aşağı.
Bilmiyorum.
Söyle kardeşim.
Abi ben nereye gidiyorsunuz götürsün.
Pompaya gidiyoruz. Sen de gelecek misin?
Seni mi pompalayacağız abi?
Geleceğim abi.
Her konuşanları pompalayacağım.
O zaman ilk başta seni pompalayalım abi. Abi yanlış anlamazsanız yani siksem. Abi dağın tepesine çıktı, girelim ya.
Helal basık biraz zorluyor biliyor musun? Tamam kardeş bekle, ben hepinize gireceğim, sakin.
O siktir git diyene bir girerim dağın tepesinde görür ha.
Gel de bir gireyim.
Bunu diyene götünden bir girerim görür ha dağın tepesinde.
Bunu diyene götten bir kayarım yorur besin gelecek.
Harbi amına.
Bunu diyenim var ya göt deliğimi genişletirim görür ha.
Onu diyen anasını götten yer ama. Oğlum kim diyor lan onu?
Oğlum ne diyorsun lan?
Ananızı götünden sikerim, düzgün konuşun.
Anan diyor onu.
Orospu çocuğu.
Orospunun evladı sen.
Seni ananı sikerim
Hiç.
Çok konuşma
ha.
Orospunun fışkırttı.
sikerim ananı. Anana yarrağı basmayayım orası çocuk.
Kim sen benim an...
Oğlum sikerim ha.
Sen ne diyorsun lan avradını sik...
Amına koydum onu.
Bana mı dayı, ben sana demiyorum, arkadakine diyorum, mal mısın sen?
Ya ben de sana demiyorum kanka.
Dayı ben de arkadakine diyor.
Harbi ya 18 santim ağzına yiyince
Sikeceğim onu ben.
Ha.
İnsene aşağı, inin inin tamam.
öyle demiyordun yarrağımı.
Tamam
İn bir aşağı in aşağı.
İn lan aşağı.
in aşağı, sen bir in. Lan aşağıda darp ediyorlar çocuğu. Tamam. Şuraya şöyle pusumuzu kuralım.
Pezevengin çocuğunu getirdik.
Şimdi abi pardon abi sakin ananı sikmeyeyim ha bir dakika abi.
Lan ananen amına. Ananen.
Ya sen kimin?
Ananızın am.
Amına al.
Ananı götünden.
Ah. Ah.
<laughs> Düştü mü?
Düştü, yere düştü. Yere düştü. Uç. Bayıldı.
Siktir et onu, siktir et.
Kardeş yanlış yere çıkmışım ya.
Abi ikisi de şey oldu ya.
Kardeş aşağıda bayıldı.
Ne oldu?
İkisi de şey oldu abi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim o.
Abi ne oluyor ya? Ne oldu lan, niye düştünüz? Abi niye düştünüz ya? Abi aşağı niye düştünüz ya? Abi niye düştünüz?
Abi.
Lan sen niye düştün?
Ananı
Ne raconsal? Ne yaptın abi? Yapmasana.
5 minutes later.
Ananı avradını sikeyim.
Yok be.
Alo.
Yok be. Hop.
Hop, ne yaptın?
Ne yapıyorsun burada?
Ney?
Burada ne yapıyorsun?
Beni nereden tanıyorsun amına?
Benim devlette.
Devlet mi? Atla atla arabaya atla ya.
Hı hı. Seni şehirden uçurmadılar mı?
Şehirden uçurdular ama tanıdık. Yaş kaç yaş? Cevap versene orospu evladı. Nereye gitti bu amına koyayım? Cevap da vermiyor. Abla duyuyor mu beni? Alo. Discord farem. Benim sincabım. Benim gönlümün güzeli. Ha sen bana trip atıyor. Benim gönlümün sincabı. Benim Discord'umun sincabı. Benim Discord farem. <laughs> Mekana geldik, kar hala yok ortalıkta. Bekleyeceğim. Bu video bugün çıkacak. Dur.
8 milyar insan yan yana durursa nasıl gözükür?
Vallahi karınca gibi gözükür.
Geldim.
Deminden beri niye cevap vermiyor?
Gözlerim biraz şey oldu da gelmedim.
Kimse yok mu amına koyayım tanıdı? Gel bakayım. Şey yapacağız. Oyun oynayacağız.
Nereye gidiyorsun?
Gel gel. Nasıl ama? Yani benim sincabım, benim güzelim. Senin üstün başın yırtık sanki bir tık.
Ben de öyle gözüküyor herhalde.
Neyse gel, ben zaten yırtık olmasa da yırtacağım. Ben şimdi sana göstereyim o zaman. Tam olarak anlamadın herhalde.
Ne yapıyorsun?
Takılalım o zaman biraz ha.
Havuza gireceksin herhalde. Niye üstünü çıkardın?
Havuza girmeyeceğim, gel. Göte gireceğim. <laughs> Havuza girmeyeceğim, göte gireceğim.
Nasıl?
Yavaştan üstünü başını çıkar.
Öyle olmaz ama benim sevgilim var.
Anlarsın ya. Benim de erkek arkadaşım var. Game ben.
Ama öyle olmaz ki.
Hadi amına koyayım, ne uzattı ya. Of of, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Sen nesin lan böyle? Altındakini çıkar. Of, ayakları şey yapıyor, elleyebiliyoruz, dokunabiliyoruz ona. Bakayım şu yatağa. Sen de var ya. Of. Oh.
Aaaa!
Agalar videoyu burada durdurmak zorunda kaldım. Çünkü video artı 18 yedi. Açıklamada bırakmış olduğum videonun ERP kısmını yedek kanalımda paylaştım. Serisinden gidin oğlum, aşırı komik. Ben böyle bir ERP görmedim ya. Yaptığım en garip ERP'ydi. Seri gidin, aşırı dehşet bir video oldu. Açıklamada ve yorumlar kısmında ikinci kanalım var, ona da abone olun la. Onu da bir 10.000 yapak artık. Bas lan yan kanala bas.